Kale Mahallesi Çamlık Seyir Tepesi projesi. Bu projemiz fiilen tüm projelerimiz hazırlanmış olup burada eski belediye başkanımız, eski ifadesini kullanmak istemiyorum. Çok önceki bir belediye başkanımız, çok değerli, 92 yaşındaki, hala zihni benden daha iyi çalışan değerli bir amcamız, büyüğümüz Nafız Faruk Erbaş amcamız da oraya ciddi oranda bir katkıda bulunacak. İnşallah yollarını bitirdik. Ağaçların dikimini devam ediyoruz.
Çok güzel. Evet.
Oraya nezih bir cami, mescit diyelim. Hanımefendiler ve beyefendiler için abdest alma yeri, işte çeşmelerimiz, yürüyüş yolları vesaire hepsini, tüm projeleri hazır. İnşallah kendimiz, kendi imkanlarımızı ve o parayı da kullanarak oraya isminde Nafız Faruk Erbaş mesire alanı olarak yapacağız. Kale Mahallesi'ne ve tüm Yerköy'ümüze hazır inşallah 2021 içerisinde tamamlayıp hediye edeceğiz.